Siz Sayın Merve Bulur hanımefendi hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan tamamen özgür iradenizle değerli misafirlerimiz ve kıymetli şahitlerimizin huzurlarında Sayın Mert Aydın beyefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi? Ben biraz uzatacağım. E, hastalıkta, sağlıkta, zor günde, iyi günde, fakirlikte, zenginlikte evet. evet. tebrik Hep iyi günde olsun. Hep iyi gün sizlerle olsun. Evet, sevgili damadımız, siz Sayın Mert Aydın Beyefendi, sizlerle hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan, tamamen özgür radenize, değerli misafirlerimiz ve kıymetli şahitlerimizin huzurlarında, Sayın Merve Bolur, beyefendiyle, ile hanımefendi ile <laughs> evlenmeyi kabul ettiniz mi Son pişmanlık beni yaramadı, <laughs> her şeyi yıkmadık Son size de evet Yalnız Evet biraz az mı geldi Tam duyamadık sanki Tam duyamadık <laughs> Duyduk mu şahitlerimiz Tam duyamadık Duyamadık Evet Harikasınız. Yalnız sevgili Mert bundan sonra böyle Yalnız sevgili Mert bundan sonra böyle yüksek sesle bağırmak yok. İlk ve son. Hayırlı olsun. Alkışlıyoruz. Değerli sahiplerimiz.